Merhaba Lpsem Miniş. Senin videolarını bayılıyoruz. Hele hele şu minişler kahve keyfi ve Ebi ile yemek. Ebi ile miniş yemekleri çok ama çok seviyoruz. <clears throat> Sana ilk önce bir tane hediye vereceğim. Adana'ya gelirsen bunlar senin olacak. Ben bir bu, bir de bu. Bu iki hediyeyi sana vereceğim eğer Adana'ya gelirsen. Bir şöyle tak, bir de böyle. Delikli miniş yerine yani takabilirsin. Her neyse, bunları ben götüreyim. Bir de sana üç tane sorum olacak. Kamerayı nasıl tutuyorsun? Yani nasıl böyle sabitliyorsun, onu merak ettim. Ay. Bir dakika. Bir de e, bir dakika şöyle yapayım. Örümcek minişini çok beğendim. Hangi A V M'den ve hangi oyuncakçıdan aldın? Ve son sorumuz. Nerede ve hangi ilçede oturuyorsun? Ay. Uy. Umarım videomuzu beğenmişsindir. <clears throat> Seni çok ama çok seviyoruz Lpsem Miniş. Buradan seni kocaman öpüyoruz. Ee, birinin dediği gibi senin, senin arkanda kocaman bir aile var. Kötü yorum yazanları aldırma. Bir de yarın bir gün ünlü olursan bizi unutur musun? Bunu da cevaplarsan seviniriz. Bir dakika. Seni kocaman seviyoruz Lpsem Miniş. Kocaman. Hem de kocaman.